Araç sahipleri dikkat! Benzine zam üstüne zam bekleniyor. Brent petrol fiyatlarındaki küresel dalgalanmalar, döviz kurlarındaki iniş çıkışlar akaryakıt fiyatlarını da etkiliyor. Sektör kaynaklarından alınan bilgiye göre benzine cuma günü yapılması beklenen bir liralık zamda değişikliğe gidildi. Değişikliğe göre bir liralık zamma kırk altı kuruş daha eklendi. Cuma günü gelecek zamla birlikte Isparta'da kırk sekiz lira altmış sekiz kuruş olan benzinin litresi zamla birlikte elli lira on dört kuruşa yükselecek. Böylece Isparta'da benzinin litresi elli lirayı aşacak. Akaryakıt fiyatları Türkiye'nin de dahil olduğu Akdeniz piyasasındaki işlenmiş ürün fiyatlarının ortalamasıyla dolar kurundaki değişiklikler baz alınarak rafineriler tarafından hesaplanıyor. Bu hesaplanma sonucunda dağıtım firmalarınca uygulanan fiyatlar rekabet ve serbesti nedeniyle şirketler ve kentlere göre küçük değişiklikler gösterebiliyor.